Konuşamıyorum şimdi. Kapatmak zorundayım.
Tekrar başın sağ olsun.
Sağ ol. Meleğimi benim için öp.
Öperim. İyi günler.
Sana da.
Kenan, Cavidan nasıl?
Uyuyor.
Uyusun, uyusun. Perişan oldu o da.
Sen de iyi görünmüyorsun. Git dinlen. Ne oluyor?
Ne bileyim.
Olay çıkarmanın ne yeri ne de zamanı Cemil. Git buradan.
İyi, sen de çıkarma o zaman.
Git dedim.
Cavidan'ı görüp bir başsağlığı dileyim de öyle.
Sakın Cavidan'a bir şey söyleyeyim deme. Sakın.
Ödün patlıyor değil mi?
Sakın dedim. Mahvederim seni.
Bir şartla. Sen bana Lamia'nın yerini söyle, ben de Cavidan'a bir şey söylemeyeyim.
Şimdi de şantaja mı başladın? Aşağılık!
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Dışarı, hadi dışarı!
Ne oluyor Afife?
Bunaldılar herhalde. Hava alacaklar.
Delirdiniz mi? Kafayı mı yediniz? Milletin gözü önünde didişiyorsunuz.
Bırak dayı.
Yürü! Ne ölüye saygınız var ne diriye.
Bırak! Çeneni tutacaksın.
Lamia nerede? Nereye sakladın onu?
Cavidan'a tek kelime edersen gebertirim seni. Anlıyor musun? Bu sefer kurtulamazsın elimden.
Lamia nerede dedim.
Bana bak.
Şimdi ikinize de çarpacağım bir tane. Ne oluyor ya? Kendinize gelin. Lamia ile bozdunuz kafayı.
Sen hiç konuşma dayı. Bunca zaman nasıl susup gerçeği sakladıysan şimdi de sus. Sen de defol git. Lamia'yı da Cavidan'ı da rahat bırak, anladın mı? Rahat bırak. Anladın mı beni? Rahat bırak.
İnsanlara bir alasmalık diyelim de biz de gidelim hadi.
Abi sakin ol lütfen. Millet anlayacak. Bari böyle bir günde yapma Cemil. Lütfen.
Dur, daha bir şey yapmadım.
Uğraşma abimle artık. Ona zarar verme. Yeter.
Abin umurumda bile değil Afife. Lamia'yı istiyorum ben. Benim olanı istiyorum. Kenan'a bırakmayacağım onu. Nereye götürürse götürsün, nereye saklarsa saklasın bulacağım. Lamia benim. Ben onu seviyorum. Onu istiyorum. Ha. Cavidan duyup da abini sepetleyecek diye korkma. Söylemeyeceğim. Kenan'ın serbest kalır kalmaz Lamia'ya koşacağını biliyorum. Ona bu fırsatı vermeyeceğim.
Bir şeyler yemek ister misin?
Cemil'le neyi paylaşamıyordunuz?
Tartıştığınızı gördüm.
Hiç işte. Cemil'i bilirsin. Yine densizlik etti. Sinirlendim ben de. Her ortamda bir çıkıntılık yapabiliyor. Adamın böyle bir yeteneği var. Neyse boş ver onu. Sabahtan beri açsın. Söyleyeyim bir şeyler getirsinler ya.
İstemiyorum. Uyumayı deneyeceğim.
Üstünü değiş, rahat yat. Uyu canım. Ben burada yanındayım.
Nimet atmaca gibi bakıyor, partililer orada. Millet yasta. Siz bahçede gırtlak gırtlağa. Olacak şey mi canım? Biri kenarından köşesinden bir laf duyacak. Ondan sonra al başına belayı.
Niye şoförle yolladın arabanı? Bütün yol boyu beni kanırtmak için mi?
Konuşalım diye yavrum.
Tek kelime bile etmek istemiyorum.
Sen bu Lamia'yı gerçekten seviyorsun.
Çok mu belli ediyorum?
Tamam, benden sana izin. Git bul onu, getir, evlen. Ne yapalım? Tam seçim üstü benim için iyi olmaz ama bir şekilde kapatırım milletin ağzını. Evlendirir, bütün vazifelerini yerine getirir. Yeter ki sen üzülme yavrum. Ha, Kenan taş koyar diye de hiç merak etme. Gıkını bile çıkaramaz. Bütün kariyerini elinin tersiyle itecek hali yok ya. Cavidan'ın servetinden de vazgeçecek değil. Mecbur, Lamia'dan vazgeçecek.
Lamia beni istemiyor baba. Sevmiyor. Ama bir gün sevecek. Aşkımı ispat edeceğim ona. Beni sevmesi için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bir gün o da beni sevecek. Eninde sonunda beni isteyecek. Karım olacak. Lamia benim karım olacak.